Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar diliyorum size. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Şöyle çekyatlarımı bak açmadım arkadaşlar. Şöyle pencerelere gazete yapıştırmıştım. Gazeteleri söktüm. Şöyle perdelerimi, şunu hep pencerelerimi açtım. Temizlik yapıyorum. Saat on buçuk oldu arkadaşlar. Şöyle gazetelerimi de göstereyim. Onları toparlayacağım yerden. Yer temiz zaten, bak şöyle. Ondan sonra ne yaptım arkadaşlar? Böyle dolabımı boşalttım. Dolabımın içini boşalttım. Onun buzları eriyecek difrizimi. Şöyle yiyecekleri bunun içine doldurdum. Burada bunlar buzlarını, dolabın buzu eriyene kadar duracaklar arkadaşlar. Şöyle etlerim falan var. Bunları böyle ayarladım. Şöyle temizlik devam ediyor. Her bir odaya gidiyorum. Şöyle kaldırdığımda bunları da göstereceğim. Gazetemi kaldıracağım. Dolabımı sildim. Dolabımı sildikten sonra makinede çamaşırım var. Şöyle aynen mutfakta da var eşyalar, bak bunları çıkardım. Bunlar da burada, bulaşıkları makineye koydum. Şöyle makinenin içinde bulaşıklarım, onlar orada yıkanacak. Çünkü yetişemem, bugün pazar olduğu için evde kaldım. Bütün işleri de yapmak istiyorum. Eh böyle çöpüm gidecek. Buradakiler de burada eriyecek arkadaşlar. Bir kat toparladım. Daha da toparlanıyor. Yani şöyle kabağım var. Dolaba koymuştum. Buradaki difrizimi de boşaltacağım. Buradaki difrizimi de böyle boşaltıp eritmek istiyorum. Erittiğimde daha da yerleşmiş olacak. Onun için burayı da boşaltacağım. Burayı da boşalttık. Difrizimizi boşalttık. Sileceğim arkadaşlar. Biraz erisin. Şöyle boşalttım. Biraz buzlar erisin, sileceğim. Şöyle çocukların çarşafını değiştirdim. Çarşafları değiştirdim. Şöyle. Onları da yıkayacağım. Hem buzdolabını temizliyorum hem çarşafları. Onların buz, buzları eriyene kadar çarşaflarımızı da Değiştiriyoruz. Ben bir gün pazar günü, işte pazar günü olduğu için de arkadaşlar böyle şuranın çarşaflarını da değiştirdim. Şöyle. Şöyle incecik bir battaniye serdim. Ay, ayağım da vurdu. Şöyle battaniyemiz incecik. Bunları kaldırdım, çırptım. Düzelteceğim. Tekrardan üzerine sereceğim. Şöyle paçamı koydum arkadaşlar akşama. Önceden hazırlamıştım. Şöyle de ciğerimi. Şu ciğeri şimdi haşlayacağım biraz suda. Yani böyle kefini alacağım. Şöyle uzunluklarda doğradım. Bunları şimdi sıcak suyumu kaynatıyorum. İçine dökeceğim. Ondan sonra sıcak suyu döktükten sonra haşlayacağım biraz soğanla. Sonra soğanla soteleyeceğim. Suyumu aldım. Şöyle tencereme ekliyorum. Bunları şöyle bir bir. O zaman böyle kefi de çıkıyor. Sonra yıkıyoruz. Güzel oluyor. Şimdi sıcak suyun içine koyduk. Bir de kaynatacağım yani. Onu ocağıma alayım. Tek elimle arkadaşlar yakmaya çalışıyorum. Ocağımı yaktım. Tuz koymuyorum. Bu biraz haşlanacak. Böyle yüzüne beyaz beyaz keyifler çıkacak. Şunu da bu da sıcak kaynasın. Ben buraları şöyle toparlıyorum. Hala temizlik yapıyorum. Bu arada bu ileğine çöpleri doldurdum. Buzdolabını yerleştirdim arkadaşlar. Onları size göstermedim.
Şöyle dolabımı yerleştirdim. Bir arkadaşım geldi. Onunla yerleştirdim. Hatta o sana yardımcı olabilirim dedi. Şurada ayakkabılarım. Bu difrizimi de yerleştirdim. Bu kaplara koymadım. Kaplarla koyduğumda almıyor. Şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Şu kırmızı ya da turuncu olan şöyle kabak. Onu sonra sütlü kabak falan yaptığımda inşallah şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle fişini takayım. Fişini takacağım. Yerleri sileceğim. İnşallah çalışmaya başladı Allah'ın izniyle. Bir şey olmaz. Durdu da onun için tekrar baktım. İşte ben buraları toparlayacağım. Şöyle sütüm var. Sütümü buzluğa koymuştum. Bu sütten hamur, yani sütü hamurla unla yoğurup hamur yapacağım. Sonra çörek için çok şahane yumuşacık bir çörek olacak. Onda videosunu çekersem inşallah size gösteririm. Çünkü bazen çok acele oluyoruz, çekemiyoruz. Bu arada benim karamelimi karamelimi de başka bir yere <laughs> verdim arkadaşlar. Sağlıcakla, afiyetle yesinler. Şöyle dolabımı da, bu dolabımı da açtım. Şöyle ekran kırmızı yanıyor. İçi daha sıcak olduğu için ekranımız kırmızı yanıyor arkadaşlar. Şöyle ben buradan şuraları toparlayayım. Bir bak. Toparladıktan sonra görüşürüz. Soğanımı doğruyorum arkadaşlar. Bir adet soğan. Ciğerimi de doğrayacağım. Bu arada hem çamaşır hem yer işi hem temizlik. Hepsi bir arada götürüyorum arkadaşlar. Ne yapayım? İnşallah yapabilirim. Zaten tek bir gün günümüz var yani. Boş. Onun için de bugün hazırlayıp çıkarmam lazım. İnşallah çıkarırım. Sizin de bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Beni bu zamana kadar seyrettiğiniz ve like'larınızı ve yorumlarınızı bol bol bekliyorum arkadaş. Destek arkadaşlar, destek olmanızı gönülden istiyorum. Bu arada telefon geldi arkadaşlar. Videomu kapattım. Şöyle ciğerimi hızlıca doğrayayım. Akşama tavuk alalım, pirzola yapalım falan dediler. Ben de şöyle ciğeri kavurup az da paça çorbamız var. Onlarla idare edeceğiz arkadaşlar. Her şey bol bol da yiyemiyoruz. Ne yapalım? Olanı Allah olmayanlara da versin arkadaşlar. Yani olanını yiyoruz yani bol bol her şey olsun da her şeyi biz hepsini biz yiyek demiyoruz. Allah ne verdiyse soframızda. Bunları ben kavurayım. Şu anda hem temizlik hem iş, tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Çünkü yetiştiremeyeceğim. Onun için çamaşırları serdim hızlıca. Yani ciğeri yemeğe bıraktım, çamaşırları serdim. Ondan sonra da tekrar birine attım. Hava da bulutlu. Ee, şöyle eve bir süpürge tutacağım. Sileceğim. Onları size belki de çekemem arkadaşlar. Onun için ben bunları doğrayayım. Şöyle soğanımız kavruluyor. Biraz makarnam var. Şöyle paça çorbası da sıcamış. Yani ılımış. Ona biraz şöyle baharatlandıracağım. Bu da ciğer sote için böyle önceden şimdi hemen akşama yetişmez diye hemen de kavuruyorum. Biraz biber atayım. Tuz, biber. Biberim de biraz acı, acılı olsun. Burada da biberim. Burada biber kalmamış.